Destur! Sultanım,
Mercan Ağa, nedir bu cariyelerin hali, ne oluyor?
doğru mudur bilmiyorum ama dediklerine göre İbrahim Paşa Hakk'ın rahmetine kavuşmuş sultanım.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Sabahtan beri herkesin dilinde bu var. Kulaktan kulağa yayılmakta.
Sultanım.
Afife Hatun, söylenenler doğru mu? İbrahim Paşa.
Doğrudur sultanım. Allah rahmet eylesin. Hatice Sultanımıza ve evlatlarına sabır ihsan etsin. Sultanım.
Sultanım, ben de size haber vermeye geliyordum fakat görüyorum ki elim haberi almışsınız.
Nasıl oldu bu?
Sultanım hünkârımızın takdiri.
Hünkârımız İbrahim Paşa'ya çok güvenirdi. 14 yıldır vekili mutlak olarak her işini emanet etmişti.
Evet, nasıl olmuş? Neden idam edildi? Hem de böyle aniden.
Neler olduğunu asla bilemeyiz. Belli ki hak ettiği bir ceza bu. Zira hünkârımız böyle bir karar verdiyse doğrudur. Bunu sual etmek bizlere düşmez.
Kim bilir Hatice Sultanımız şu an ne haldedir?
Allah sabır versin.
İbrahim Paşa herhangi biri de değil. Böylesine büyük bir devlet adamının bu şekilde böyle can vermesi.
Bu devletin nice paşaları, beyleri var. Biri gider, diğeri gelir. Allah babanızı bu milletin başından eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Yapmayın böyle, kendinizi daha da harap ediyorsunuz.
Siz burada bekleyin.
Burası yeri değil, ne olur.
Sultanım, size Allah'tan sabır diliyorum. Başınız sağ olsun.
Senin yüzünden öldü İbrahim. Senin yalanların, senin iftiraların yüzünden öldü.
Sultanım, acınızı anlıyorum. Fakat ben...
Allah kahretsin seni!
Hanım!
Bu saraya geldiğin güne lanet olsun! Her şeyi yakıp yıktın, yok ettin!
Sultanım, bu hadiseyle benim bir alakam yok. Hünkârımızın kararı.
Senin fitnelerin yüzünden öldü! Senin yalanların yüzünden! Ama andolsun sana da gün yüzü göstermeyeceğim bundan böyle. İki elim yakanda olacak Hürrem. Ben nasıl cehennem ateşlerinde yanıyorsam sen de yanacaksın. Canımı al diye yalvaracaksın bana.
Odana dönebilirsin Hürrem.